Ya bu fuarı beğendim. Hani böyle engelliler için güzel bir şey. Biz artık toplumda işe alınmak istiyoruz. Hani bizi de görsünler, bizi de alsınlar, bizi de çalıştırsınlar.
Engelli olan kızıma iş başvurusu yapmaya geldik. Güzel bir şey, çok güzel bir şey. Çok hoşumuza gidiyor, çok da güzel işler başarıyorlar. Bu konuda Eyüp Sultan Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Bence çok iyi bir şey. Hani gerçekten Eyüp Belediyesi bu işin hakkını vermiş. Hepsinden Allah razı olsun. Çok güzel bir organizasyon bizim için hele bu günlerde çok sağ olsunlar.
Evet, çalışmak istiyorum. Olursa mutlu oluruz. Mutlu oluruz. Belediye başkanımıza teşekkür ederiz.
Bu istihdam yönünden de çok yani katkıları oluyor iş arayanlara. Her yerde de ofisler var. Ondan sonra olumlu buluyorum açıkçası.